Yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan sevinçliyiz hepimiz, taştı bütün neşemiz. Eğlenir güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
23 Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bugün Atatürk bize armağan etti. 23 Nisan'da çocuklar oyunlar oynar, gösteriler yapar, şiirler okur. İnşallah biz de sene okulumuzda gösteri yaparız. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa 23 Nisan.
Ben Ecrin Bacı Bulacı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk tarafından dünya çocuklarına armağan edilmiş olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100. yılını kutluyoruz. Ulu Önder Atatürk'ümüzü minnetle anıyoruz.
Ben Yağız Kutay Bulacı. 23 Nisan kutlu olsun.
Türk halkı egemenliğini Mustafa Kemal Atatürk kavuşturmuştur. Teşekkür ederim atam.
Dünyadaki tüm çocukların 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım. Bu bayramın hepimize sağlık, mutluluk getirmesini dilerim.
23 Nisan geldi, neşeliyiz çocuklar, atamızdan armağan. İşte bize bu bayrak, şarkılar söyleyelim, gülelim, eğlenelim, atamızın izinde beraber yürüyelim. Lay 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 lay.